Ay Karagöz, az öteye git.
Ne oldu abla?
Ne ablası be? Karınım ben senin.
Ne bileyim, eskiler hep abla diyor. Gelenekmiş.
Ne geleneği be? Aa, sapık mısınız? Belki Karagöz'ün birisi evde ablasıyla yaşıyordu. Abla diyordu. Birisi abla dedi diye hepsi abla mı diyecek? Aa, evdeki her kadın abla değildir.
Hey, doğruya doğru valla. Tamam, bir daha abla demem sana. Ne diyeyim?
Mahmut de.
Ana, adın Mahmut muydu kız senin?
Ya Mahmut. Hem de 4. Mahmut.
Kel olan mı?
Yok, Nasrettin Hoca.
Hoca ne alaka şimdi canım? Hoca da mı kel?
Ay, saçlarımı görmüyor musun be?
Sahi ne güzel saçlarım var.
Sağ ol. Peki benim adım ne Karagöz?
E Mahmut dedin ya işte.
Allah seni kahretmesin. Mahmut diye kadın ismi olur mu?
E Bülent var. Mahmut neden olmasın?
Ay şiştim. Hadi az öteye git.
İyi tamam, niye?
Ay uy, git. Sıkıştırdın beni burada. Az öteye git, uyuyacağım.
İyi tamam, yine. Gidiyorum. Yeter mi?
Daha da git.
Tamam, yeter mi?
Ay git.
Of tamam, biraz öteye daha gideyim. Heh. Yeter mi? Oo, şşt. Yeter mi kız? Ana uyumuş ha? Vallahi uyumuş. Aman neyse, madem indik şu Hacivat'ı çağırayım ya. Hacivat. Hacivat. Yar bana bir söylence.
Gılgameş destanı.
Yar bana bir bilmece.
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Nar.
Ya Karagöz'üm, sen gelmezdin bana, hayırdır?
Hanım uykumu kaçırdı ya. İn aşağıda iki lafın belini kıralım Hacivat.
Ay inemem, İşim var.
Yahu in. Allah Allah, sebil mebil bir şey yok mu?
Aa, iyi hatırlattın Karagöz'üm, Sebil var doğru. Dur bekle, geliyorum. Hah, geldim.
Al ulan sana köfte o.
Yahu niye vuruyorsun be adam?
Ne bileyim, alışkanlık herhalde Hacivat ya.
Gelir gelmez beni darp etmeye yetkin yok.
Karagöz kararnamesinden yetki aldım Hacivat. Al ulan sana.
Ay aman ne komik.
Neyse boş ver Hacivat, Sebil'e gelelim. Şimdi bu ne oldu ya? Konumuz ne?
Belli değil.
Nasıl belli değil ya? Böyle iş mi olur Hacivat?
Çağdaş'la konuştum. Ya tarih ya da tiyatro olacak dedi.
Tarih dediğin zaten tiyatro değil mi canım?
O ne demek şimdi?
Tiyatro insanlığın tarihiyle neredeyse aynı ya.
Haklısın Karagöz'üm. Aa, zaten bugün Dünya Tiyatrolar Günü. Hem onu da kutlamış oluruz.
Hangi tiyatroların günü Hacivat?
Ne demek hangi tiyatroların günü?
Yahu tiyatroların günü mü olur? Tiyatro günü bugün, tiyatro günü. Yani bugün tiyatroyu kutluyoruz. Tiyatro ekiplerini değil. <laughs>
Ay sen iyice akıllanmaya başladın ha.
O zaman hadi hep beraber Dünya Tiyatro Günü'nü kutlayalım.
Tiyatro mu kaldı Hacivat ya? Nesini kutlayacağız?
Tiyatro hep var Karagöz. O ne biçim laf?
Var da tiyatrolar bir senedir salgın nedeniyle kapalı.
Kapalı tamam da yani kapalı diye kutlamayacak mıyız?
Bence Hacivat ne yapmalı biliyor musun?
Ne yapmalı?
Hepsi birer ikişer birleşip siyasi parti kurmalı.
Siyasi parti kurup ne yapacaklar be cahil?
Bu virüs siyasi parti kurultaylarında bulaşmıyormuş ya. Öyle duydum. Her hafta olağanüstü genel kurul ilan edip bence çaksınlar bir tane tiyatro oyunu ha. Oh mis.
Ah Karagöz'üm ya. Sen şimdi niye siyaset yapıyorsun?
Tiyatro yapamıyorum, bari siyaset yapayım.
Siyaset yapacaksan çıkaracaksın ışkırlağını, gideceksin meclise.
Ya meclisteki mizahı tüm karagözler bir araya gelsek yapamayız Hacivat.
Karagöz'üm tadımızı kaçırma şimdi.
Tadımız mı kaldı be hacı?
Yani kutlayalım şu günü de bitirelim hadi yeter.
İyi tamam, kutlayalım madem. Kutlu olsun.
Öyle kuru kuruya mı kutlayacağız?
İstersen kutlu olsun derken suratına tüküreyim Hacivat. <laughs>
Edepsiz. Şeyh Pir Hazretlerinden bir alıntıyla kutlayayım ben.
Şeyh Pir kim lan? Şeyh Küşteri gibi bir şey mi?
Tabii tabii onun gibi bir şey. Çağdaş tiyatronun atası.
Bizim Çağdaş'ın tiyatrosu mu var?
O çağdaş değil yahu. Çağdaşlık yani uygarlık manasında.
Ha. O çağdaş, biz çağ dışı.
Öf.
Tamam tamam hadi kutla kutla.
To be or not to be.
Tabii canım tabii. Hadi kutla.
Kutladım ya işte.
Ana bu kadar mıydı? Ne dedin sen şimdi?
Olmak ya da olmamak dedim.
Bütün mesele bu mu Hacivat?
Şimdilik bu kadar.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse devamını ben getireyim.
Getir bakalım.
Düşüncemizin katlanması mı güzel, zalim kaderin yumruklarına, oklarına, yoksa diretip bela denizlerine karşı dur yeter demesi mi?
Ah, Karagöz'üm nedir bu işler?
Kafanı kırsın geyiklerle keşişler.
Ah Karagöz'üm ne vurursun, ellerin kırılsın.
Ekler, kenetler gene vurur.
Hoş olsun külhani. Yıktın sahneyi eyledin viran. Varayım sahne amirine haber vereyim hemen.
Git herkeslere haber ver Hacivat. Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun. Uzun süredir tiyatro yapamayan tüm tiyatro emekçilerine ve cefakar seyircilerine selam olsun. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Haftaya belli belirsiz bir konuda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.